Merhaba. Hareketten bahsetmek istiyorum. Bu bizim hareketi nasıl algıladığımız üzerine. Buna başlangıç noktası olarak Zenon'un hareket paradoksunu kullanacağım. Bu şunu diyor. Uçan bir ok aslında uçmuyordur. Yani bunun da iddiası şöyle. Bir ok havada gidiyor hedefine doğru. Her bir an asılı kalmıştır. Havada asılıdır. Sabittir. Ve tüm zaman da anlardan müteşekkil olduğu için her bir an sabit kalan ok aslında hareket etmiyordur, sabittir. Statiktir. Şimdi bunu tartışmayacağım. Bunun tartışmak istediğim konu her zamanın anlardan müteşekkil olması ya da hareketin durağanlıktan oluşmuş olması. Bu ya da biz bunu böyle mi anlıyoruz? Bunun hareketi matematiksel olarak nasıl tanımlıyoruz? Şimdi bu nasıl düşündüğümüze dair bir delil. Çünkü hareketin olduğunu biliyoruz. Yani bunun işin nörolojik şeyine geçmeyeceğim. Yani bu işte bizim gözümüz, şu anda benim videodan izliyorsunuz. Bu her bir an işte saniyede işte ne bileyim en az 24 kare. Belki şu anda biraz kesik kesik geliyordur. Daha da azdır. Şu ekrandaki hareketi kesikli anların birleşimi olarak görüp kafanız onu zaten arada birleştiriyor. Ama benim bahsetmek istediğim bu değil. Benim bahsetmek istediğim başka türlüsünü belki de düşünemiyoruzdur. Ve buna delil olarak yani zaman hareketi tam olarak da ayrık anların birleşimi olarak düşünebiliyoruzdur diye bir iddia ortaya atıyorum. Ve buna delil olarak da matematikteki harekete dair tanımların aslında her birinin yani bu tamamen dinamik şeylerden bahsediyor olmasına rağmen aslında en temeline, en biçimsel köküne indiğimiz zaman statik kavramlarla ifade edildiği ve tanımlanabildiği delil olarak sunacağım bu iddiaya.
Nedir bu? Mesela şey bir örnekten başlayayım. İlk hareketimsi mefhum fonksiyon gayet bir aksiyon gerçekleştiriyor. A kümesindeki elemanları B kümesine götüren, şuradaki bir x'i fx'e götürüyor. Sanki burada bir hareket varmış gibi duruyor. Ki var, biz böyle psikolojik olarak böyle düşünüyoruz ama fonksiyonun biçimsel tanımı f, yani başka türlü formalize edemedik bunu. Etme yöntemimiz f A B'nin bir alt kümesi işte x fx ikililerinden oluşuyor. Yani sabit grafiği fonksiyonun grafiği ile tanımlamış olduk aslında fonksiyonu. Fonksiyonun en sonunda inerseniz tanımı bundan ibaret. Peki, bu birinci delilim. İkincisi mesela bir hareketi nasıl gösterebiliriz? İşte bir patika. Mesela şurada şeyim olsun. Bir parçacık var. Parçacık hareket ediyor derim, değil mi? Bunu matematiksel olarak modellemek istersem de işte 0-1 aralığından şurada r kare olsun. R karede bir parçacık hareket ediyor olsun. R kareye giden düzgün ama düzgün olmasına gerek yok. Sürekli bir fonksiyon. Ama işte yani burada ne oluyor? T burada hareket ettikçe, zaman ilerledikçe parçacığımın ilerlediğini düşünüyorum. Bu doğru ama dikkat ederseniz burada şöyle bir durum var. Phi fonksiyonu bütün bu patikayı belirliyor. Bu phi fonksiyonu fonksiyon, bu patika şöyle bir şey oluyor o zaman. İşte grafiğini çizersem eğer T olsun. Burada yanlamasını çizdim. Şöyle bir yeşille çizelim. Bu phi fonksiyonunun grafiği.
0,1 çarpı r karenin içerisinde duran bu yeşil küme. Yani bir mobilya parçası gibi orada sabit bir şekilde duruyor. Olabildiğince duran bir nesne. Burada parçacığın hareketi dediğim şeyi biçimselleştirmek için kullanılmış. Bu da başka bir delil. Bir başka şeyde de limit tanımını şey yapacağım. Mesela burada mesela xn limit x limit n sonsuza giderken xn eşittir L olsun. Bu ne demek? Burada gayet dinamik bir şey var, değil mi? Xn dizisi n sonsuza giderken, bak yine giderken kelimesi kullandım, limit L'ye gider diyoruz. Böyle bir hareket, bir dinamizm söz konusu. Ancak bunun epsilon delta ya da epsilon n tanımına, yani en köküne inersek bunun biçimsel olarak her epsilon büyüktür 0 için öyle bir n epsilon var ki, yani epsilona bağlı bir n var ki tüm n büyüktür n epsilon için lar için, doğal sayılar için xn'in L'ye olan mesafesi epsilondan küçüktür. Yani burada bir L var. Bu epsilon aralığının bir yerden sonra içine düşer. Yani ne oldu? Ben yolda gidiyorum arabayla. Ayvalık'a varacağım. Aradaki hareketi aslında bir anlamda Ayvalık'a varma işleminde aradaki hareketi bir es geçiyoruz. Çünkü yolda mihenk taşları var. Bu geçildi mi? Epsilon eşittir 1 bölü 2 geçildi mi? Bundan sonra hep onun içinde. Ondan sonra epsilon eşittir 1 bölü 4 geçildi mi? Bunların geçilmiş olması aslında hem ayrık hem de O durağan durumlar aslında. Yani ondan sonra geçilmiş, olmuş, bitmiş, sabit koşullar. Yani buradaki, evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.